Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Pass alacağız arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar hemen Brawl Pass'e geçelim ama önceden arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz hemen videoya geçelim. Şu an dükkandayız ve şu an şu teklifi alıyorum abi. Hemen cicik aldım. Bir tıkla satın al diyorum arkadaşlar. Alıyorum teklifi, umarım. Aynen ödeme başarılı oldu ve şu an teklif aldım ve 190 elmas çektik şu an. Hesabımızda toplam 285 elmas oldu arkadaşlar. Şu an Brawl Pass'e geliyorum. Bu arada arkadaşlar siz Brawl Pass'i alamadıysanız arkadaşlar hiç üzülmeyin. Biz de eskiden alamıyorduk arkadaşlar, yani biz daha da hiç alamıyorduk. Arda öyle değil mi aga?
Doğru. Yeni almaya başlıyorum.
Doğru yani. Yani biriktirin arkadaşlar, elmas biriktirin. Yani kutularınızı biriktirin. Hemen lafı uzatmıyorum. Etkinleştir. Arda iki seçenek var. 249 elmaslı mı yoksa 100, 169 mu?
169 al kanka.
Tamam. 169'u ve Brawl Pass etkinleştirdim şu an. Brawl Pass'imiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şu an bu arada arkadaşlar ben Arda, ben Darryl'ın adını öğrendim kanka. Tahmin et neymiş?
Kanka şu şeyim hani robot yeni gelen kostüm.
Aynen, Darryl One kanka adı.
Aynen biliyorum.
Aynen. Şu an ilk önce Darryl One'ımızı çektik ve Darryl One'ımız hayırlı uğurlu olsun. Süper bir kostüm arkadaşlar. Şu an geliyorum, 100 altın bu gereksizleri alacağım. 100 altın daha aldık. Oo maşallah hocam. Hocam hocam. İsmimiz de bir parlıyor şu an. Ad rengine girelim. Ne koyalım adı? Ya adı demişim.
Kanka bence mor yap.
Mor. Tamam yaptım. Mor daha iyi duruyor. Aynen aynen. Mor daha iyi duruyor. İsterseniz arkadaşlar şu an bir buradan Darryl'ı alalım. Nerede Darryl? Nerede Darryl? Heh, burada Darryl. Çaktım hoca. İstek atmayın. Videodayız şu an. Çiftlik. Arda süper değil mi? Kanka süper duruyor. Yani arkadaşlar çok süper burada aynen.
Evet.
Şu an bir arkadaşlar gameplay'imize geçelim. Evet arkadaşlar, her zamanki olduğumuz gibi kamerayı kapattık. Çünkü arkadaşlar kamerayı kapattım, rahat oynayamıyorum ve süper Arda kostümü görüyor musun kanka? Oy çok kullanışlı bir kostüm. Ana çok iyi lan, çok iyi yapmış Supercell. Arda şey dikkat ettiysen altında da tekerlek gibi bir şey var, yürümüyor yani. Aynen abi. Arda'nın da bir internette bir sorunu var galiba. Onun için cevap vermiyor olabilir. Şu an girdim abi ben.
Kanka benim internet çok zayıf ya.
Anladım. Aa, neden öyle oldu?
Orada çok güzel kostüm. Rengini çok beğendim ben. En sevdiğim renk abi burada.
Bence de bu arada çok güzel kostüm arkadaşlar. Umarım arkadaşlar böyle kamerasız daha iyi oluyordur. Lan konuşamadım. <laughs> Kamerasız daha iyi oluyordur umarım. Ya bir de kamera olunca dümdüz tutuyorum. İnşallah yazın bilgisayar alınca daha kolay olacak. Ya atışların süper.
Bir facecam bile olabilir.
Oy! Tek attı.
Ona yaklaşma. Ultisi olursa çok pis öldürür seni.
Doğru söylüyorsun da.
Birazdan da olacak onun ultisi için kaç yani.
Otomatik nişan var bir de adamda anasını. Bir dakika. Otomatik nişan var kanka, fazla yaklaşma.
Hiç sıkıntı yok. Bak Dodge Master. Ve bir de kupalarımız da çok yüksek olduğundan yani zor maçlar geçiyor arkadaşlar.
Oy, Mortis'e bak. Çüş. Evet arkadaşlar abi.
İki maça falan gidelim.
Ya gireceğiz gireceğiz. Şu an bir arkadaşlar ana menüye girdim. Bence çok iyi bir kostüm bu arada. Bence çok iyi yapmışlar. İsterseniz arkadaşlar hemen sonraki gameplay'imize geçelim. Evet arkadaşlar, şu an maçımıza geçtik. İkinci maç. Umarım ya ilk ikiye kalabiliriz. Ya kupa sayısı biraz fazla olduğu için. Bir de hani şu an ne bileyim ya. Yük de alamıyoruz. Yük almamız lazım bizim şu an.
Yani hiç ısınmadan girdiğimizden dolayı normal yani burada.
Aynen. Oy!
Aa,
Çok kötü oldu ya.
çok zor.
Ya arkadaşlar çok kötü oldu şu an. İsterseniz arkadaşlar son maçımızı da oynayalım. Ondan sonra videonun sonuna doğru yaklaşalım. Evet arkadaşlar, şu an son maçımıza geçtik. Bu maçta abi ilk ikiye kalalım. Çok pis düştük ya.
Daha iyi başladık bence diğer maçlara göre.
Aynen aynen.
Abi benim internetim çok kötü ya.
Allah, orada değil miymiş ya? Nereye kaçtı ki o? Bak kanka, görüyor musun? Durduğumda kollarını açıyor bak.
Ne var? Ben gittim.
Oy, bir dakika.
Ha, ultim açıldı, tamam. Şu an birisine dalma şansım var ama.
Cidden abi. Bence kaçmak için kullan.
Aynen, daha uygun olur derken.
Bak ben
Bir dakika. Çok fazla yaklaşma kanka. Onlar çatışsın.
Abi çok kötü internetim var ki zaten yapacağım hiçbir şey yok.
Şuradan akabilir miyim bu oya doğru? Kanka.
Anladım kanka.
Full pusalım ya, ilk ikiye girelim.
Öncelikle de bu arada.
Abi şu emojide bir farklılık da yok. Bence emojisine bir şey ekleselerdi güzel olabilirdi. Çok iyiyiz abi. Bir daha açıldı ulti.
Kaybetmiyoruz. Şöyle köşeden oynayalım.
Gaz vurmasın, gaz vurmasın. Dikkat et. Ben bir şuraya doğru açılayım. 12'lik Piper mı? Tek atar. Aa! Bir tane vur. Çok iyi.
Güzel de bir bitiriş de yaptık.
Aynen arkadaşlar. Şu an arkadaşlar isterseniz bir ana menüye geçelim. Ben bir kameramı açayım arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an kameramı da açtım. Biraz karanlık olabilir çünkü şu an akşam çekiyoruz videoyu. Arda, genel olarak bence kostümü ben çok beğendim. Bence çok iyi bir kostümdü.
Bayağı kaliteli yani.
Bence de Brawl Pass'i almaya değer mi diyeceksiniz bu Brawl Pass'i. Bence değer arkadaşlar. Ya 90 lira olmasaydı daha da iyi olabilirdi ama şöyle bir 60 lira 70 lira falan yapsaylardı bence süper olurdu. Mük olurdu diyorum. Arkadaşlar sizi hemen son bölüme bırakalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Bence kostüm çok güzeldi. Brawl Pass'i de aldık. Brawl Pass de çok iyi. İnşallah 2 hafta sonra Albay Raf'ı da alırız diye düşünüyorum. Sence Arda, bence 2 haftaya kalmaz Albay Raf'ı alırız ya.
Bence de bu arada bu hafta şöyle diyeyim, yarısına geliriz ya da yarısından biraz daha fazla. Haftaya hafta sonu gibi alırız diye tahmin ediyorum ben.
Bence çok iyi olur. Albay Raf'ın deneyiş videosunu da atarız arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Sonraki Brawl Pass videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.